Merhaba arkadaşlar, ben Hanifi Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın, yorumlarınızı bekliyorum. Evet sevgili DGS tayfa, DGS'ye son 60 gün, yaklaşık 2 ay kadar bir süreniz var ve bu sürede ne yapmanız lazım? Videomuzun başlığı ya kazan ya da kaybet, DGS'ye son 2 ay. Bu başlığı atmamızın tabii ki özel bir nedeni var. Son 2 ay bizim için çok önemli. Özellikle 10-15 gün sonra, 10 gün sonra kontenjanlar açıklandığında daha net, belirgin olacak. Son 2 ay arkadaşlar DGS'yi kazanmak ya da kaybetmek için son şansınız diyebiliriz. Evet, konumuza geçmeden önce DGS problemler ve DGS sayısal mantık kampına ya da DGS koçluğuna başvuru yapmak isteyen arkadaşlar için videonun altına link bırakıyorum. Oradan problemlere, sayısal mantığa ya da koçluğa başvurabilirsiniz. Evet, 2023 DGS tayfa son 2 ay kaldı. Ne yapmanız lazım ya da neler yapıyorsunuz? Eksikleriniz nelerdir? Bunları nasıl çözümlüyorsunuz? Bu eksiklerinize nasıl yoğunlaşıyorsunuz? Bu çok önemli. Yani bir kısım öğrenci var şu an konularını az çok bitirmiş, işte problemleri az çok bitirmiş, sayısal mantığı bitirmiş. Sadece belki ufak tefek olasılıklarda geometrinin bazı konularında eksikleri var. Bu öğrencilerin yapması gereken düzenli olarak deneme çözmek. Kesinlikle bu arkadaşlar, bu seviyedeki olan arkadaşların düzenli olarak deneme çözmeleri, soru analizi yapmaları ve eksikleri nelerse o eksiklere deneme sonuçlarına göre eksiklerine ağırlık vermeleri gerekiyor. Son 2 ay her gün bir deneme çözseniz 60 tane deneme yapar. Zaten bu sınavı kazanmak istiyorsanız denemesiz bu sınavı kazanamazsınız arkadaşlar. Sınavı kazanmak istiyorsanız kesinlikle deneme çözmeniz lazım. Bol bol deneme çözeceksiniz ve bu sınavı öyle kazanacaksınız. Bazı arkadaşlar da var ki eksikleri tam olarak bitmemiş. Problemlerde, sayısal mantıkta eksikleri olan ya da işte hukuk kazanmak istiyorsa paragrafta, sözel mantıkta eksikleri olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu arkadaşların yapması gereken en kısa zamanda 15-20 günlük, en fazla 1 aylık arkadaşlar. Bakın 15-20 gün, en fazla 1 ay diyoruz. Kendinize güzel bir program, kendinize güzel bir yöntem belirliyorsunuz. Eksiklerinizi önünüze koyuyorsunuz. Nerede eksiklerim var? Problemlerde eksiğim var. Nerede eksiğim var? Sayısal mantıkta eksiğim var. Nerede eksiğim var? Geometride şu konularda eksiklerim var. Ya da sözel mantıkta şu eksiklerim var diyerek o eksiklerinizi kesinlikle tamamlamak zorundasınız arkadaşlar. Eksiklerinizi Temmuz'a bırakırsanız bu sınavı kazanamazsınız. En kısa zamanda 15-20 günlük sürede bu eksiklerinizi tamamlayacaksınız ve motivasyonunuzu güçlü tutacaksınız. Ondan sonra her gün bir deneme, en az bir deneme. Yani Haziran itibariyle en geç 10 Haziran itibariyle sınava bir ay kala her gün en az bir deneme. Hatta imkanı olan arkadaşlar için her gün 2 deneme öneriyoruz. Yani sınava kadar minimum 60 deneme çözülmesi gerekiyor. Eğer bunu yaparsanız bu sınavı kazanırsınız. Eğer bu dediklerimi yapmazsanız, kafanıza göre yöntemlerle bu sınava çalışırsanız ben size söylüyorum arkadaşlar %90 bu sınavı kaybedeceksiniz. Sınavı kazanmak istiyorsanız oyunu kurallarına göre oynamak zorundasınız. Bu oyunun kuralı böyle. DGS'yi kazanmanın yolu bu arkadaşlar. Bu yolu size öğretiyorum. Siz bu yola eğer Uyarsanız, bu programa uyarsanız 2 ay sonra yorumlarda hocam iyi ki sizi dinledik, iyi ki sizin dediklerinizi yaptık ve bu programa göre gittik diyeceksiniz arkadaşlar. Moralinizi yüksek tutuyorsunuz. Bunu asla unutmayın. Moral, motivasyon bizim için DGS'yi kazanmak için kesinlikle çok önemli. Yani bu sene çok badireler atlattık. İşte depremdi, seçimdi, ondan sonra ara seçimdi, bilmem neydi arkadaşlar, kontenjandı. Bir sürü şeyler olacak, oldu olacak ve bunlar motivasyonunuzu etkileyecek. Bunların motivasyonunuzu etkilemesine asla izin vermeyin. Bu sınavı kazanmak için 2 ay size yeter ama burada önemli olan oyunu kurallarına göre oynamak. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.